Nearly broken hearted, salute to father dear. Kiss me darling mother, drank a pint of beer, me grief and tears to smother, then off to reap the corn, leave where I was born, cut the stout blackthorn to banish ghosts and goblins, a brand new pair of brogues, rattling all the bogs, frightening all the dogs, on the rocky road to Dublin, 1, 2, 3, 4, 5, put the hare and turn her down the rocky road, all the way to Dublin, whack for lolly rah. In Mullingar that night I rested limb so weary, started by daylight, me spirits bright and airy, took a drop of the pure, keep me heart from sinking, that's
Yeşil pazar dediğimiz bu ha. Öküzü, mandası, ineği, koyunu hepsi üst üste. Üstelik karma karışık, iğrenç bir görünüş.
Doğru. İğrenç gerçekten.
Uygunsuz işler de döner burada değil mi?
Döner.
Kavga dövüş.
Olur arada.
Çoğu tarla yüzünden şüphesiz.
Öyle.
Onun bunun işini bozmak, hayvanları sakatlamak, evlere ateş etmek.
Yani bir zamanlar olurdu. Şimdi yine olur.
Kötü. Daha ileride giderler mi yoksa?
Yani insan bu. Gitmez desem yalan olur.
Öyleyse adam öldürme de var işin içinde. Anlaşılan buralar uzun zaman gözden uzak kalmış. Kimsesiz insanlar çok. Andaman adalarındayken yeşil pazar için taşı toprağı altın denilirdi. Taşı toprağı bokmuş. Ne yapıyor o kadın şuradaki?
Elma satıyor. Aa, bir de şeker çocuklara.
İnanma sen onlara. Bak aralarında kaçak şeyler saklı olmasın. Kaçak içki satar bunlar. Ya da başka şeyler. Hep tuz kaçakçılığına yakalardık Andaman adalarındayken.
İçki yok burada. Tuz da yok.
Buralı mısın? Tanır mısın bu kasabayı?
Yüzüne küpeli bayım.
Kasabayı tanır mısın diyor. Yeni komiser.
Tanırım elbette.
Ne iş yapılır burada belli başlı?
İş? Ha iş mi? Ne iş yapacaklar? Birbirlerinin işini burnunu sokmaktan başka.
Neyle geçinilir demek istiyorum? Ticaret filan.
Bol bol çene ticareti yapar onlar.
Anlaşılıyor. Bir şey öğrenilmez bu kadından. Şu kazma herif. Sigarasının dumanı yeşilimsiydi. Belki de kaçak tütün üretiyordur evinde.
Canı çıkınca oldu.
Keşke teleskopumu alsaydım yanıma. Hadi postaneye gidelim de bir telgraf çeken göndersinler. Çok işime yaramıştı Andaman adalarındayken.
Elmalarımı darmadağın etti. Aptal herif.
Doğru. Yoksul bir memleket burası. Varlık içinde bir memleket değil. Sıkıntı çekerek yaşıyoruz. Hem Amerika'da olmuş olsaydık çoktan ölmüştük şimdiye kadar.
O da doğru. Öyle.
Amerika'da ölmek kolay iş değilmiş hani. Dünyanın parasıymış birini gömmek. Fakir adam ben canım. Neme gerek?
Sen hiç korkma Bartley Fallon. Ben istediğin an hala gömerim seni burada. Hele bir öl bak.
Belki de sen benden önce boylarsın Kulon mağara mezarlığını Mary. Belki de bir gün ben tek başıma uyurken ölüp giderim de kimseciklerin ruhu bile duymaz.
Hadi bırak şimdi ölüm sözünü. Daha in aşağı 20 yıl yaşarsın sen.
Doğru. Ama 20 yıl sonra çok yaşlı olurum canım. Elim ayağım tutmaz.
Günaydın Bartley Fallon. Günaydın Bayan Fallon. Bartley, bugün sızlanacak bir şey bulamayacaksın. Herkesin işi iyi gitti. Bunlar iyi pazar olmaz diyorlar.
Hiç de bir pazar olmadı Bayan Tarpey. Karma karışık bir pazar işte. Herkes herkesi kazıklamak istiyor. Hem daha fazlasını istemezse insan elde edebileceğini de bulamaz sonra. Mesela ben neyi alayım desem fiyatı arttıkça artar. Neyi satayım desem ucuzladıkça ucuzlaşır. Bir umutsuzluk mu? Gelip beni bulur. Hem de tohumluk patatesleri üşüyen kargalar gibi.
Hadi bırak şimdi uğursuzluk sözünü de Jack Smith'in türküsünü dinle. Bak ne güzel söylüyor.
Jack Smith mi ya?
Ne o acaba, ne o acaba? Bir çocuk mu o kucakta? Kırmızı saçlı adamı. Bartley?
Güzel türkü olsa gerek ama duymuyorum ki.
Kırmızı saçlı adamın karısını söylüyor.
Aa, <laughs> bilirim, çok güzel türküdür.
Türküsünü söylüyorsun ama karın yok yanında Jack Smith.
Ha, evde çamaşır yıkıyor. Yıkamayı bitirdi, işte sermiş kurusunlar diye bekliyor. Ben de pazara gelmedim zaten. Karaçayır'a gidiyorum. Otunu kaldırmak için birisiyle anlaşma yaptık. Bir gün başlarsak iyi olur. Ha Bartley?
Başlasanız da bitiremezsiniz canım. Akşama kalmadan yağmur boşanır. Hem benim bir işe başlayıp da gece sazı sıklam olmadan eve döndük sayılır.
Bartley. Bartley. Sen ne yap biliyor musun? Baktın yağmur yağmıyor. Delik bir kova yap. Su doldur çeşmeden. Kafana koy. Sonra istediğin kadar sızlandır.
De, de, yürü canına yandımın hayvanı, de, yürüsene ulan!
Şu Patriyanlık İsrail değil mi? Ha orada. Dur geliyorum dur. Nasıl da kalabalıkta. Dur geliyorum ha.
Hadi biz de gidelim artık evimize. Bütün aldıklarımızı yerleştirdik sepete. Aa bak, yabasını unuttu Jack Smith. Sonra arayacak. Jack Smith! Jack Smith! Koş arkasından Bartley, koş götür, arar sonra.
Görüyor musun başımıza gelenleri Mary? Şu pazarda bir sepet mi devirecek? Belki bizim sepetimizdir.
Hadi sen de. Önüne bakmazsan böyle olur elbette. Kendi kabahatin. Sabahtan akşama kadar uğursuzluktan, talihsizlikten söz ederse bir insan canı çıkasıca. Yine aldığım yumurtalıklara bakın yerlerde. Şekerin de kağıdı yırtılmış. 2 kilo şeker.
Ne oldu sepetinize Bayan Fallon?
Vurdu devirdi ne olacak değil gibi. Şu şekere bakın, nasıl toplayayım ben bunu? Sonra da çekmez şeker yok diye. Gitsin gidip yeniden alayım.
Bartley falan nerede Bayan Fallon? Bir şey tanışacaktım da ona. Eve mi gitti acaba?
Keşke eve gitmiş olsaydı. En iyisi olurdu. Alışverişini etsin. Git işte evine. Keşke hiç gelmeseydi benimle. Nerede diye sordun değil mi? Şu yana gitti az önce. Jack Smith'in arkasından koştu elinde yabayla.
Jack Smith'in arkasından mı koştu? Elinde yabayla.
Duyulmamış şey. İnanılır şey değil bu. Siz duydunuz mu Bayan Tarpey? Duydunuz mu olanları?
Yo, bir şey duymadım ben. Ne olmuş?
Anladığım kadarıyla Jack Smith ile Barty falan atışmışlar biraz. Sonra Jack kaçmış, Barty elinde yabayla kovalamaya başlamış onu.
Öyle mi? Ya ne çabuk oldu bu işler. 10 dakika bile olmadı belki. Jack galiba Karaçayır'a gidiyordu. Bartley de eve gidiyordu. Şu polis olacak John Oldon elmalarımı darmaduman etti de onları toparlıyordum. Sonra bir dönüp baktım arkama. Jack de gitmiş, Bartley de gitmiş. Bayan Fallon'un sepeti devrilmiş, ortalığa saçılmış. Çay oraya, şeker buraya. O güzelim yeni aldığım yumurtalıklar da şuraya. Ne olmuş? Kavga neden çıkmış? Onu bile duymadım ben.
İstersen bana...
James Ryan geliyor. Ben bir koşup anlatayım ona olanları.
Ne oluyor ha?
Ne olmuş, ne olmuş?
Jack Smith bir tekme savurmuş Bayan Fallon'un sepetine, her şey yerlere. Sonra Barty elinde yabayla kovalamaya başlamış onu. Jack bakmış bakmış bu arada başlamış kaçmaya. Barty de onun arkasından. Bakın görüyor musunuz yerdeki şekerleri?
Doğru mu söylüyorsunuz? İnanılır şey değil. Bartley falan o kadar sessiz bir insan olsun da.
Ben hiç şaşırmadım doğrusu. Hiç sevmem o adamın bakışlarını zaten. Öyle tuhaf tuhaf bakar insan yüzüne.
Durun, dahası var, dahası var.
Dahası mı?
Varlığın sırları saklı senden, benden, sırları saklı hepimizden. Bir düğüm ki ne sen çözebilirsin ne de ben, ne sen çözebilirsin ne ben.
Oha!
Ben hiç şaşırmadım ki.
Az buz şey değil bu anlattıklarınız. Demek ki sabah polisle komiser de o yüzden geldiler buraya. <laughs> Ben de bundan oldu sanıyorum. <laughs>
Polis de mi karışmış işe? Öyleyse Bartley bir şey yaptı Jack'e. Belki de yaraladı. Gösteriş olsun diye kavga edecek değiller ya.
Yaralamıştır, yaralamıştır. Ne insanlar öldürülüyor yabayla.
Durun durun, ben meyhaneye gidip herkese anlatayım olanı biteni.
Jack Smith'in yeğeni de kurtları sarmıştı, kilisenin güneyinde bekliyordu. Ben de en iyisi onlara.
Ben de komşuları görüyorum şurada. Gidip onlara anlatayım bari.
Ben de pazarın şu yanına gideyim. Bir orası kaldı.
Şevinarli, gitmeden bir şey söyleyecektim sana. Sen bugün Jack Smith'in karısını gördün mü acaba Kitty Carey'i?
Ben gelirken çitin üstüne bir keten çarşaf sermiş. Kurutuyordu, oyalanıyordu oralarda.
Ne dedin sen?
Çitin üstünde keten kurutuyordu.
Çitin üstünde kefen mi kurutuyordu? Sen bize acı Tanrım. Jack Smith ölmüş ve karısı kefenini yıkamış. Kurutuyor muydu? Ne kötü şey bu Salih. Dünyanın yarısı ölüp gitse benim haberim olmayacak. Ah zavallı Jack Smith'im. <laughs> Böyle güpegündüz gün ortasında kara topraklara mı düşürdüler seni? <laughs>
Jack Smith'i 100 metreden avlamışlar.
Boylu boyunca sermişler Karaçayır'a.
Kitty Carey yüzünden.
Varlığın sırları saklı senden, benden. Sırlar.
Bayan Tarpi ne oldu? Ne oldu ben yokken?
Jack Smith'im ah.
Yakalamış mı Bartley?
Ah zavallı yavrucak.
Öldürmüş mü yoksa?
Boylu boyunca sermişler Karaçayır'a.
Yüce Tanrım sen bize acı, gerçek mi bu?
Ölürken bir papaz bile bulunamamıştır belki yanında.
Kim söyledi size bunu?
Karısı kefenini bile hazırlamış.
Kavgayı duymayan kalmamış pazarda.
Buz gibi ölü. Belki de son konuştuğu insan da bendim.
Ne? Öldü mü?
Ölmüş ya. Karısı cenaze hazırlığına bile başlamış.
Ne içten pazarlıkmış, ne yılan herifmiş bu Bartley Fallon.
Şimdi bana kim şarap satacak?
Bir sebebi vardır elbette. Kimse kimseyi durup dururken öldürmez.
Bu şişe de Bu şişe de bitti.
Kavga neden başladı Bayan Tarpey?
Hiç bilmiyorum. Onları en son burada gördüm. Jack şuradaydı, Bartley de şurada durmuş. Gizli gizli Jack Smith'in karısını dinliyordu Bartley.
Ya duyuyor musunuz? Barty Fallon bu sabah Jack Smith'in karısıyla konuşuyordu. Kitty Carey ile. Hem dinliyormuş onu tatlı tatlı hem de fısıl fısıl fısıldaşıyorlarmış. Demek ki kavga o yüzden çıktı.
Kocası evden çıkar çıkmaz. O da arkasından fırladı demek sokağa.
Sen çıkma.
Ya dur. Herhalde birisi gördü de haber verdi Jack Smith'e.
Ben hiç bilmiyordum bunu doğrusu. Barty Fallon'un Jack Smith'in karısıyla işi pişirmiş olduğunu.
Nereden bileceksin? Sokaklara çıkıp biz işi pişirdik diye bağıracak değiller ya. Bayan Fallon bilmiyordu. Ben yanlardaki evde oturuyordum, ben de bilmiyordum. Jack Smith de yeni öğrendiğine göre sen nereden öğreneceksin?
O zaman Kitty'ye de Bartley bakacak bundan sonra. Giyimi, boğazı. Hem burada kimse acıyıp da yardım etmez ki böyle kadınlara.
Nereden bakacak? Onun karısı var bir kere. Dinini mi değiştirecek onu boşamak için?
<laughs> Amerika'ya götürür Kitty'yi. Orada evlenirler.
Ha, Kitili mi kitisiz mi onu bilemem. Ama inanın bana o şu anda Amerika'nın yolunu tuttu. Buraya gelirken yeni komiserle polis Joe Muldoon'u gördüm. Bir acele postaneye daldılar. Herhallerinden belliydi telgraf çekmeye gittikleri. Gemiye binmeden yakalasınlar Bartley'i diye.
Anlaşılan Kitty Kelly de kaçtı onunla. Cenaze yapıyor sözüne de hiç inanmayın. Zavallı Jack Smith daha cesedi soğumadan ölüsü tarlalarda yatarken. Kaçtı gitti karısı.
Nedir bu böyle kasaba çalkalanıyor? Siz ne konuşuyorsunuz burada? Siz de mi benim sevgili Bartley Fallon'umla uğraşıyorsunuz? Siz de mi yalanlar uyduruyorsunuz? Yok Bartley Jack Smith'i kovalıyormuş, yok öldürecekmiş. Bir sürü zırva. Ne diye kalktı geldi ki bugün sanki pazara? Keşke gelmeseydi.
<laughs> Sinirlenmeyin Mrs. Fallon. Emin olun ki bu pazar yerinde sizin için üzülmeyen, size acımayan bir kişi bile yok. <laughs>
Bana acımayan öyle mi? Ne diye acıyacak mısınız bana? Siz kendinize acıyın. Nasıl kalkacaksınız bakalım bu kadar yalanın altından? Yüzünüz kızarmayacak mı? Hem bir gün bütün bunların hesabını vereceksiniz Tanrı katında. Dürüst bir insan heykelime kolay mıymış görürsünüz o zaman. Benim zavallı kocamı üzüntüden öldürmek istiyorsunuz. Evet, evet ona uğraşıyorsunuz.
Siz üzülmeyin Bayan Fallon. Bizim polisler öyle pek de akıllı değildir. Nasıl olsa kaçar kurtulur kocanız.
Ama yakalayıp da boynuna ip geçirirlerse kimse de yazık olmuş demez sanırım.
Ya Biricik Tully, demek öyle. Demek sen de böyle düşünüyorsun. Sen Martin Tully'nin evine geldiğinde çeyizini bağlayacak ipin vardı değil mi? Ne getirdin çeyiz olarak? Bir battaniye mi? Bir peni para mı? İki kat elbise mi? Ne çeyizin vardı ki ipin olsun bağlayacak? Bir de burnun kaftanda yüksekten yüksekten konuşuyorsun. Seni adam yerine koydum çünkü. Ben tam 70 İngiliz lirası, iki de koca kuş tüyü yatak getirdim kocamın evine gelirken. Ya bir de gerim gerim geliyorsun karşımda. Bir sürü geveze bir araya gelmiş. Bütün bu kasaba yalancılarla düzencilerle. Yarım bardak viski tutuşturdun mu ellerine? Asmadıkları kimse kalmaz yeryüzünde. Hem insan dediğin gözüyle görmediği şey böyle şıp diye inanmaz. İnanmamalı. Benim zavallı dürüst kocacığım. Karıncadan zarar gelir de ondan zarar gelmez insana. Ama bugün yaptıklarınızdan sonra birkaçınızı kıtır kıtır kesse, doğrasa gene de günaha girmez. Nerede kaldı bu Bartley de? Bartley falan neredesin?
Sinirden ne dediğini bilmiyor. Sinirden ne dediğini bilmiyor.
Kafayı yemişim manyak.
Yazık.
Hep söylerim kendi kendime. Şu yeryüzündeki her kötülük gelip beni bulur. Al işte, bu yaba da elimde kaldı. Kime vereyim, kime bırakayım bilmem ki. Şonerli, sen de mi buradasın? Seni gördüğüme sevindim. Hemen benim gibi gitmek zorunda değilsin. Emekli olacak mısın gibi duruyorsun. Bu yabayı alır mısın?
Yok. Yok ben alamam Bartley. Çok sağ ol.
Görüyor musun başıma gelenleri Tarpey?
Daha bu sabah şuracıktan aldım. Masanın dibinde. Şuraya bırakabilir miyim? Jack Smith.
Al onu artık oradan bakayım. Sakın bırakayım deme. Sen benim başımı yakmak mı istiyorsun ya? Sürüp sürüp sürüneyim mi bu yaştan sonra?
Yaptığınız komşuluğa hiç yakışmıyor Bayan Bey. Size hiç yakıştıramadım bunu. Ben tüm gün bu yabayla pazarı dört döneyim. Oradan oraya dolaştırayım. Keşke hiç elime almasaydım. Almasaydım elime. James Stein. James Stein. İyi adamsındır sen. Komşuluğun ne demek olduğunu bilirsin. Al şu yabayı. Jack Smith gelince.
<laughs> Seni çok seviyorum adamım. Senin için yapamayacağım şey yok. Ama lütfen bunu isteme benden.
Bak Bartley, beni iyi dinle. Bugün olanlar için sakın kimseden yardım falan bekleme. Hani tarla yüzünden olsa anlardım ama...
Ne yapayım canım? Hiç kimse almasa. Ben de gidip polise veririm.
Lan Bartley, onlar bayla bayla alırlar işte. <laughs>
Kitty Keri'yi de buraya getirecekler nasıl olsa.
Gelecekmiş.
Jack Smith'in cenazesini kim ödeyecek acaba?
Jack Smith'in cenazesi mi?
Götürüp bir çukur atacak halleri yok ya. Tabii ki bir cenaze töreni olacak. Yoksa onda mı çok gördü adamcağızlar?
Jack Smith öldü mü? Kırmızı saçlı Jack Smith.
Kasabada duymayan kalmadı.
Peki neden ölmüş? Neden ölmüş?
Sen şimdi bilmiyor musun? Jack Smith'in önce Karaçayır'a kadar kovalandığını, sonra orada sırtına saplanan bir yaba darbesiyle öldürüldüğünü bilmiyor musun?
Yabayla mı?
Ölüsünün Karaçayır'da bulunduğunu da bilmiyorsun değil mi?
Karaçayır'da mı?
Polisin bu işi yapan adamın arkasında olduğunu da bilmiyorsun. Değil mi?
Yapan adamın mı?
Karısı yüzünden, Kitty Keri yüzünden öldürdüğünü de bilmiyorsunuz sanırım.
Gidin geri mi? Kim söyledi bunu size?
Şimdi ne diyeceksiniz bakalım Barty Fallon?
Tanrım, ben buraya geleyim mi? Bunları duyayım. <laughs> Ayaklarım beni kaldırabilirse. Ayaklarım beni eve götürebilirse.
Bakın çocuklar, yeni komiser John Molden geliyor. Biz en iyisi buradan uzaklaşalım.
Böyle kötü bir adam bile olsa tanıklık yapmak hoş bir şey değil.
Doğru, bu işe karışmamak en iyisi.
Anlamıştım bu kasabanın nasıl bir yer olduğunu. Ama doğrusu böyle gelir gelmez gördüğüm ilk pazarda bir adam öldürüleceği aklımın ucundan bile geçmezdi.
Doğru. Aklınızın ucundan bile geçmemişti.
İyi ki eve gitmedim. İki kelime oradan, iki kelime öteden derken içimde bir kuşku uyanıverdi.
Herkes öyle olmuş anlaşılan.
Kime sordunsa anlattıkları birbirini tuttu değil mi?
Tuttu. Ya da tutmadıysa bile son duyan ilk duyandan daha çok şey duymuştur.
O herif ne yapıyor orada? Eline bir yaba oturmuş kalmış.
Öldürdü dedikleri de bu işte.
Kaçmakla kurtulamayacağını anladı demek. Başka dümen çevirecek. Bilmemezlikten gelecek şimdi. Ben olsam kaçardım yok mu ya? Andaman adalarındayken birisi daha oynamaya kalktı bu oyunu bana. Ama boşuna, kurtulamaz elimden. Sen kenarda dur, çok uzağa da gitme. Kelepçeler elimde olsun.
Söyle bakalım. John Smith'in başına gelenleri duydun mu?
John Smith mi? O da nereden çıktı şimdi?
Jack Smith efendim. Kırmızı saçlı Jack Smith.
Jack Smith nerede?
Nerede acaba gerçekten?
Pezevenk, maymun ettin bizi burada. Söyleyecek bir şeyin yok mu bu konuda?
Daha bu sabah şuradaydı. Tatlı tatlı türkü okuyup sigarasını yaktı. Sonra...
Hadi anlat her şeyi, ne biliyorsan.
Ne biliyorsam öyle mi? İyi anlatayım. Gidebileceği üç yer var. Bir cennet, bir cehennem, bir de...
Saçmalama, masal okuma bana. Doğruyu söyle bana.
Anlaşılan pek inançlarımız sağlam değil ha. Papazların söylediği bu halbuki. Yoksa size şeye mi inanıyorsunuz? Ruhlar daralıyor. Gölgeler dolanıyor. Evler... Bir dakika. Daha bir saat bile olmadı ben Jack Smith'i göreli. Şurada bakırcıların arasında kalabalığa karışıp yok oldu. Yoksa gölgesi miydi gördüğüm?
Vicdan azabı her şeyi söyleyecek şimdi.
Keşke daha hızlı koşsaydım ardından. Bu yaba için! Değilmiş. Bu yaba için. Keşke yetiştirebilseydim ona. Belki koruyabilir kendini.
Söylediklerini yazmalıyım. Söylediklerini yazıyorum. Ona göre konuş. Ben yazarım.
Keşke daha hızlı koşsaydım. Belki de kuşku kalmazdı içine. Tanrı katına çıktığımız gün yapışacak yakama. Hiç şaşmam yaparsa bunu.
Tanrı katına çıktığımız gün yapışacak yakama.
<laughs> Her gün arkamızda dolaşır mı acaba ruhlar gibi? Yapar mı bunu? Çok talihsiz adamımdır ben.
Doğruyu söyle bana şimdi. Sebep neydi bu cinayete?
Sebep neydi öyle mi?
Evet sebep.
Bunu söylemeyeyim daha iyi.
Söyle diyorum, doğruyu söyle, para mı?
Hayır efendim. Arada bir kendi eline de girmese hiçbir şey girmez Jack Smith'in cebine.
Tarla yüzünden mi?
Hayır efendim. İyi adamdı Jack Smith. Kimsenin malında mülkünde gözü yoktu.
Öyleyse neden? Güzellikle söylersen çok daha iyi olur senin için.
Nasıl söyleyebilirim efendim? Söylenebilecek bir şey değil ki.
Saklamam boşuna. Nasıl olsa öğreneceğiz sonunda.
Doğru. Nasıl olsa öğreneceksiniz sonunda. Hem daha şimdiden herkesin haberi var galiba. Yaklaşın. Kitty Carey var ya, karısı. İşte onun yüzünden.
Polis tak kelepçeyi şuna. Bu iş bu kadar. Ben söylemedim mi sana?
Ne olur.
Hepsini alırım ağzından.
Hayır.
Bülbül gibi konuştururum demedim mi?
Hayır. Kelepçelere. Tanrım, hep söylerim de kendi kendime. Şu yeryüzündeki her kötülük gelip beni bulur. Şimdi de kelepçe.
Herkes yalancı bu kasabada, herkes yalancı. Peynir ekmek yer gibi yalan söylüyorlar. Benim zavallı dürüst kocacığım. Herkes onunla uğraşıyor. Yok Jack Smith'i öldürmüşmüş, yok bilmem ne. Değil yalnız burada. Bunun gibi 5 kasaba bir araya gelse ondan iyi, ondan terbiyesi bulunur mu içinde? Kime ne kötülüğü dokunmuş şimdiye kadar? Bartley Hanım? Yanında polisi. Ellerinde kelepçeli. Ah Bartley! Ne yaptın, ne yaptın?
Mary, hep söylerim ya kendi kendime. Şu yeryüzündeki her kötülük gelip beni.
Ne yaptı, suçu nedir?
Suçu adam öldürmek. Onun için yakaladık.
Kim söylemiş, nereden biliyorsunuz? İnanmayın siz onlara. Yalancıdır onların hepsi. Bırakın benim kocamı.
Kocanızdan yana çıkmanız şaşılacak, hayıflanacak şey değil. Ama komşularınız hakkında böyle kötü sözler söylemeyin. Jack Smith'i öldürdüğü için yakaladık kocanızı. Kendisi de bir bir anlattı hepsini burada.
Ah Tanrım, sen koru bizi. Peki ne diye öldürmüş Jack Smith'i?
İyisi mi öğrenin hepsini? Öldürdüğü adamı karısıyla eşi pişirmişler. İyiymiş araları.
Jack Smith'in karısıyla. Kitty Carey'yle. Tanrım. Alçak!
Hem de alçağın alçağı. Amerika'ya kaçıracakmış kadını Bayan Fallon.
Mary, ne olur karıcığım beni dinler misin?
Sus! Sus diyorum sana. Tek bir kelimene bile dinlemem senin. Ah! Ne içten pazarlıklı, ne yılan herifmişsin. Tez günde canın çıksın alçak seni!
Karıcığım, ne olur.
Hani kasaba inerken sen öyle süklüm püklüm otur da sessiz saygıdeğer bir insan gibi. Meğer ne kötülükler yatarmış yüreğinde.
Karıcığım, ya hepiniz toplu aklınızı yitirdiniz.
Bir şeyciklere yanmam.
Hepiniz toplu aklınızı yitirdiniz.
Bir şeyciklere yanmam. Yıllar yılı sana kul köle oldum, ona yanarım. Aksırma, tıksırma, sızlanma. O papaz papaz dolaşmaların, o ölüm korkusu. Neler çektim ben senden, neler, ona yanarım. Karı değilim, ibret herif seni!
Karıcığım, ne olur, ne olur.
Hani güzel bir kadın için olsa anlarım ama o 1,5 metre boyunda, Kitty Carey gibi kukla kılıklı takma dişli karı için kul cezası bir şey değil. Bartley Fallon, günü gelince Tanrı verecek senin cezanı. Aklındaki, yüreğindeki bütün o kötülüklerin bedelini ödeyeceksin. Zavallı Jack Smith'in her damla kanı için cayır cayır yanacaksın ateşlerde.
Deniz kupkuru toprak gözüm sulu.
Siz de duyuyor musunuz yoksa sadece ben mi duyuyorum?
Ölülerin konuşabildiğini duymamıştım hiç. Galiba bu yaba için geldi. Ya verin bana yabayı.
Cenazesi kaldırılacak olan o adam.
Cenazem mi?
Mezardan mı çıktı?
Mezar mı?
Canlı mısın yoksa ölü müsün?
Canlı mıyım, ölü müyüm?
Ölü müsün diri misin? Her neysen söyle o karı olacak keriye, uzak dursun benim kocamdan. Amerika'ya falan da kaçırmaya kalkmasın.
Amerika'ya mı? Niye kaçıracakmış benim karım senin kocanı?
Seni bırakacak Jack Smith, senden ayrılmak istiyor. İkisi anlaşmışlardı, Amerika'ya kaçıyorlarmış hep. Tüh, Tanrı cezanızı versin.
Kim söyledi bunu size? Sen mi söyledin? Sen mi söyledin lan? Şimdi kırdım senin kafanı. Bırak beni! Şu adamın kafasını kıracağım, bırak! Ya şu adamla kaçacak kadının aklına şaşarım ben. Daha Amerikan hapisinden çevirirler bunu. Bırakın beni!
Polis, tak kelepçeyi şuna.
Bana niye kelepçe takıyorsunuz?
Bir daha oynamadan git oradan. Ölen öldüren birbirine girdi.
Ha?
Andaman adalarındayken birisi de oynamaya kalktı bu oyunu bana. Mob sarmandan birisi birini öldürmüştü. Şimdi şu iki adamı ölümün yanına götürmemiz gerek. Jack Smith'in ölüsüyle karşılaştırmamız gerek.
Kafasını kırarım, beynini dağıtırım benim ölümü bunları.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Yardım çağırmamız gerekiyor.
Gördün mü?
Efendim bir dakika. Şimdi beni bu Jack Smith'le aynı hücreye koyarlarsa, bu kelepçeyi de çıkarırlarsa, baş başa kalırsak, işte o zaman bulurlar aradıkları ölüyü.
Ha?
Hadi gidiyoruz.
Vururlar.
Yabayı unutmuşlar.
To see the lassie smile, laughing all the while.